Bizim ünümüz yayılmış dünyaya. Müslümanları cephede kazanan, masada kaybeden topluluktan değerlendiriyor dünya. Bizi tanımışlar. Biz ne cephede kaybedeceğiz inşallah, ne masada kaybedeceğiz. Hem masada kazanacağız, hem cephede kazanacağız, kaybetmeyeceğiz. Hak üzereyiz. Onun için rahat olun, ümit olun. Bu milletten ümidini kesmeyin. Duyduğunuz haberlere yerine göre kulağınızı tıkayın, gözünüzü kapatın. Hiçbir şey yokmuş gibi insanları tekrar Allah'a çağırın. Umutsuzluk bizim işimiz değildir. Eğer Firavun hesaba katsaydı Musa peygamber nefes alamazdı beyim. Aklını başına topla, Müslüman gibi düşün. Musa gibi düşün, İbrahim gibi düşün. O ateşi görseydin sen, İbrahimler o ateşi görseydi ağızlarını açamazlardı. Etkilenmeyeceksiniz. Bu insanlardan iş geçmedi. Allah'ın rahmetinden asla hiçbir kertede ümit kesmeyiz biz. Bu millet